Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hubeyş bin Halid'in rivayeti ve huve ahu Ümmü Ma'bed, Ümmü Ma'bed'in erkek kardeşi şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hine haraca min Mekke'te ilel Medine muhaciran huve ve Ebu Bekrin ve mevla Ebi Bekrin Amir ibn Fuhayrete ve deliluhuma el-Leythiyyu Abdullah ibn Ureykit. Efendimiz Aleyhisselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinden bahsediyor. Mekke'den Medine'ye hicret eden Hazreti Ebu Bekir, yanında Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir ve onun kölesi Amir bin Fuheyre var ve onların da yollarını, yani rehber, onlara rehberlik eden de Abdullah bin Ureykit adında birisi var. Leys kabilesinden. Merru ala haymetey Ummi Ma'bedil Huzaiyi. Ümmü Ma'bed el-Huzai'nin çadırına uğradılar, iki tane çadırına. Ve kânet imra'eten berzeten celdeten tehtabi bi finâil kubbeti. Ümmü Ma'bed yaşlı ve iffetli bir kadındı. Kubbenin altında onları ağırlayıp <clears throat> yedirdi ve içirdi. ثُمَّ تَسْقِي وَتُطْعِمْ فَسَأَلُوهَا لَحْمًا وَتَمْرًا لِيَشْتَرُوهُ مِنْهَا. O Ümmü Ma'bed'den et ve e, hurma istediler satın almak için. Yani geldiler oraya, misafir oldular, yediler içtiler ama bir de yol, e, uzun bir yol var. O yolu gidecekler. dört yüz elli kilometrelik bir mesafe. Ve bu dört yüz elli kilometrelik mesafeyi de yürüyerek ya da deve sırtında kat edecekler. E, o öyle bir mesafeye gitmek için bir yerde konaklamışlar. Orada ne istiyorlar? Oradan et ve hurma istediler satın almak için. فَلَمْ يُصِيبُوا عِنْدَهَا شَيْئًا مِنْ ذَٰلِكَ. Ama ne hurma bulabildiler ne de et bulabildiler. وَكَانَ الْقَوْمُ مُرْمِلِينَ مُسْنِتِينَ. Ve o esnada halk kıtlık ve yoksulluk içerisinde idi. Azıkları da kalmamıştı. فَنَظَرَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اِلَى شَاةٍ فِي كِسْرِ الْخَيْمَةِ فَقَالَ مَا هَذِهِ الشَّاةُ شَاةُ يَا أُمَّ مَعْبَدٍ؟ قالت شاة خلفها الجهد عن الغنم. قال هل بها من لبن؟ قالت هي أجهد من ذلك. قال أتأذنين لي أن أحلبها؟ قالت نعم بأبي أنت وأمي إن رأيت بها حلبا فاحلبها.
Efendimiz Aleyhisselam bunları istedikten sonra olmayınca gözüne çadırın yanında bir koyun ilişti kenarında. Bu koyun dedi neyin nesidir Ümmü Ma'bed? O da dedi ki Ümmü Ma'bed zayıflığı onu sürüsünden geri bıraktı dedi. Resulullah Aleyhisselam sütü var mı diye sordu. Ümmü Ma'bed o koyunun buna bile takati yok. Yani süt vermeye bile takati yok. Ne gitmeye ne de süt sağılmaya da takati yok. Efendimiz Aleyhisselam onu dedi sağmam için bana izin verir misin? Deyince Ümmü Ma'bed anam babam sana feda olsun. Tabii ki dedi, eğer onda süt bulabilirsen sağ dedi. Resulullah Aleyhisselam da dua ettiler ve elini koyunun memesine sürdü. Allah'ın ismi anar almaz koyunun iki ayağı yana doğru açıldı. Göğsü ise sütle dolup dol, e, damlamaya başladı. فَدَعَا بِهَا رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem فَمَسْحَ بِيَدِهِ ضَرْعًا ضَرْعَهَا وَسَمَّ اللّٰهَ وَدَعَا لَهَا فِي شَاتِهَا فَتَفَاجَتْ فَتَفَاجَتْ عَلَيْهِ وَدَرَّتْ وَاجْتَرَّتْ وَدَعَا بِإِنَاءٍ يُرْبِدُ الرَّهْدَ. Oradaki topluluğa süt vermek için Efendimiz Aleyhisselam bir kap istedi doldurmak için. فَحَلَبَ فِيهَا ثَجًّا حَتَّى عَلَاهُ الْبَهَاءُ. Efendimiz Aleyhisselam sütünü sağmaya başladı. Hatta üzerinden, o kabın üzerinde köpükleri taşmaya başladı. ثُمَّ سَقَاهَا حَتَّى رَوِيَتْ. Sonra Efendimiz Aleyhisselam o sütü Ümmü Ma'bed'e verdi. وَسَقَى أَصْحَابُهُ حَتَّى رَوَوْ. Ve o Ümmü Ma'bed'in arkadaşlarına da o sütten verdiler. Hepsi süte kandılar, doydular yani. وَشَرِبَ آخِرُهُمْ. Diğerleri de doydular. ثُمَّ أَرَاحُوا ثُمَّ حَلَبَ ثَانِيًا فِيهَا بَعْدَ ذَٰلِكَ حَتَّى مَلَأَ الْاِنَاء. Sonra herkes doyduktan sonra Efendimiz Aleyhisselam bir daha tekrardan e, sağdı. Bu sefer de yine kabı doldurdu. ثُمَّ غَادَرَهُ عِنْدَهَا وَبَايَعَهَا. Efendimiz Aleyhisselam kendileri içtiler. Oradakiler içtiler. Hepsi süte kandılar. Aleyhisselam bir defa daha o kabı doldurdu. Artık ne kadar bilmiyoruz yani. on kiloluk bir kova mı, on beş kiloluk mu bilmiyoruz. Onu Efendimiz Aleyhisselam doldurdu ve onu o kadına bıraktı. Ümmü Ma'bed'e bıraktı. Ondan ayrıldığı zaman da daha sonradan o sütten içsin diye ve o kadın Peygamberimize beyat etti. وَارْتَعَلْهُ anha ve Efendimiz Aleyhisselam oradan ayrıldılar. Hadisimizi İmam Begavi Şerh-ü Sünne'de, İbn Abdülber İstiab'da, İbnül Cevzi'de Vefa isimli eserinde bu hadisi rivayet ediyor. Bu sayı kanallarla bize kadar gelen bir rivayet. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın Tabi'in, etbu tabi'in, kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.